Şimdiki haberimiz ve yazımız için coinzonia nokta com'a gidiyoruz. coinzonia nokta com'da manşet şu: Garanti B B V A kripto alım satım hizmetlerini sunmak için hazırlık yapıyor. Ki lisans başvuru listesinde hatırladığım kadarıyla Garanti B B V A da vardı. Ee, varlık saklayıcı e, olarak diye düşünüyorum hatırladığım kadarıyla. Türkiye'nin beşinci büyük bankası olan Garanti B B V A kripto alım satım hizmetlerini halka sunma hazırlığında. Avrupa Birliği'nin kripto varlık piyasaları MiCA yönetmeliğinin yürürlüğe girmesinin ardından bu hizmet geleneksel bankacılık ile dijital varlıkların entegrasyonu açısından önemli bir adım olacak denmiş. Bit to Me ortaklığına değinilmiş. Garanti B B V A İspanyol kripto borsası Bit iki M E, Bit to Me ile ortaklık kurarak kripto alım satım işlemlerini kolaylaştırmayı hedefliyor diyor yazıda. Banka iki bin yirmi dördün başından beri bu hizmetleri pilot aşamada test ederken iki bin yirmi beş itibariyle hizmetleri halka sunmayı planlıyor diyor yazıda. Garanti B B V A'nın bu hareketi çoğunluk hissedarı olan Banco Bilbao Vizcaya Argentaria B B V A kripto stratejisinin bir parçası diye de eklenmiş. Coinzonia nokta com'da e, Garanti B B V A'nın kripto alım satım hizmetlerini sunmak için hazırlık yapıyor başlığı ile ilgili detaylar için coinzonia nokta com'a bakabilirsiniz.